Geçen hafta temeli attık, rutinini kurdun, kendine alışmaya başladın. Şimdi sıra sende olan ama çoğu erkeğin hafife aldığı o şeyde. Görsel imaj. Sabah aynaya baktın. Sadece saçın değil, karakterin de dağınık görünmesin. Bir kuaföre git. Sadece tıraş değil, bir stil analizi al, yüz şekline göre saç ve sakal seç. Çünkü rastgele değil, stratejik görünmen lazım. Ardından gardırobuna yönel. İlk kural, uyum. Giydiğin her parça sana bir şey kazandırmalı. Ten rengine göre renk seç. Vücut tipine göre kesim. Ektomorf bir yapın varsa, yani ince ve uzunsan, katmanlı giyin, omuzlarını geniş gösterecek detaylara yönel. Mezomorfsan, yani atletik ve orantılıysan, vücuduna oturan ama dar olmayan kesimler seni öne çıkarır. Endomorfsan, yani daha dolgun hatlara sahipsen, düz, sade ve vücudu toparlayan kıyafetlerle daha dengeli görünürsün. Oversize değil, orantılı. Trend değil, zamanı geçmeyen parçalar. Ayakkabılarına bak, temiz mi, tarz mı? Unutma, bir erkeğin ayakkabısı önce onun kendine saygısını gösterir. Sonra parfüm. Hafif ama kalıcı. Sabah sıktın, gün boyu arkanda imza bıraktın. Bu artık senin kokun. Duruşuna geçelim. Omuzlar düşükse özgüvenin konuşmaz. Omuzlarını dik, adımlarını net at. Girdiğin odayı sahiplen. Kıyafetinden önce enerjin konuşsun. Ve son olarak aksesuar. Saat, yüzük, bileklik. Küçük bir detay seni sıradanlıktan çıkarabilir. Bu hafta amacımız şu. Artık dikkat çekmek değil, saygı uyandırmak. Kendine bakışın değiştiyse başkalarının sana bakışı da değişmeye başlar. Şimdi ikinci haftayı başlat. Yeni saç, yeni stil, yeni sen.